Merhaba arkadaşlar, ben Baray. Bu da Baray Oyunda kanalı. Bugün sizlerle birlikte internet yok oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyun için internetimizi kapıyoruz. Hemen şu anda internet yok gördüğünüz gibi. İnterneti kapadım. Buraya da örneğin bir şey yazıyoruz. Yazdım. Do yazdım. Ve internet bağlantısı yok çıkıyor. Burada da şöyle bir dinozor çıkıyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu üst ok var ya. Üst oka basıyoruz. Ve oyun başlıyor. Dinozor zıplıyor ve oyun başlıyor. Oyunda gece falan da oluyor. Ekranı tıklayarak nerede ekran? Mouse nerede? Eğilme de var. Alt ok tuşuyla. Oklarla oynanıyor. İleriyi kendi yapıyor. İşte arkadaşlar böyle internetiniz gittiğinde ve canınız sıkıldığında oynayabileceğiniz güzel bir oyundu bu da. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar dilerim. Görüşürüz.